Yakınları, içeride olan aileleri bazı restoranlara davet ettiklerini, görüşelim siz de bizim gibi ifadeler verin diyerek savcılar adına bir takım faaliyetler yürüttüklerini, İstanbul'da fink attıklarını söylemiştim. Bugün derhal iki tanesinin yasağını kaldırıyorlar.
İfadeleri, iddiaları, suçlamalarıyla C H P'li belediye başkanlarının, bürokratların, siyasilerin tutuklanmasına neden olan savcılığın suç örgütü lideri diye tanımladığı Aziz İhsan Aktaş'ın dört Haziran'da getirilen ev hapsi de kaldırıldı. Özgürlüğüne kavuşmasına C H P'de tepki büyük.
Dünyanın hiçbir yerinde organize suç örgütü lideri olarak tanımlanan kişi serbest bırakılıp onun altında suçlanan insanlar cezaevinde tutulamaz.
Suç örgütünün başının adı ne? Aziz İhsan Aktaş. Örgütü kurmuş adam. Böyle itirafçılık mı olur? iki bin yirmi beş model kumpas kurmuşlar. Büyük bir utanç.
Aziz İhsan Aktaş'la birlikte İ B B Meclisi İştirakler ve Bağlı Kuruluşlar Komisyonu Başkanı Ertan Yıldız'ın etkin pişmanlık kapsamında verilen ev hapsi cezaları, C H P lideri Özgür Özel'in ev hapsinde olanlar dışarıda, restoranlarda geziyor açıklamasından bir gün sonra kaldırıldı. C H P lideri zamanlamaya dikkat çekti, yeni sorular sordu.
Baz istasyonu kayıtlarını çok biliyorsunuz ya. Onların baz kayıtlarını ne yapacaksınız? Geçtiğimiz günlerde gittikleri restoranların ya da restoranların önündeki mobeselerin kayıtlarını ne yapacaksınız? İtirafçılık meselesi iftiracılık meselesine dönüştürülmüştür. Kurum bir bütün olarak çökmüştür.
Kamu kurumları AK Parti ve C H P'li belediyelerle çalışan Aziz İhsan Aktaş on üç Ocak'ta Beşiktaş Belediyesi'ne yapılan operasyonla tutuklanmış, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı otuz bir Mayıs'ta etkin pişmanlıktan yararlandığını duyurmuş, ev hapsi şartıyla serbest kalmıştı. C H P'li belediyelere ise operasyonlar dalga dalga büyürken üç ay sonra Aziz İhsan Aktaş'ın ev hapsi de kaldırıldı.
Suç örgütü lideri serbest, masum şoförler dahi tutuklu. Herhalde iftiranın ödülü ve rüşvet vermeye rahatça devam edebilsin diye hiçbir suçu olmayan İSKİ Genel Müdürü Şafak Başa ve İ B B Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat hala ev hapsinde.
İşte bu olayların, organize işlerin, siyaset kurumuna kurulan pusunun gerçek nedeni bugün ortaya çıkıyor. Devlet kendine attırdığı, yargı kendine attırdığı maillerle önce suç örgütü lideri olarak tutukladığı bu kişinin beyanlarıyla herkesi cezaevine attı. Bugün de bu kişiyi serbest bıraktı.
C H P siyaset kurumuna pusu kuruldu derken Özgür Özel bir kez daha iddianamenin yazılması ve adil bir yargılama çağrısı yaptı.
Bu savcıların bu iddianameyi yazmaya takatları yoktur. Puzzle'ın parçalarını birleştirememektedirler. Eğer fotoğraf yalansa ve ortaya çıkarılan yalan parçaların birleştirilememe durumuna da suçüstü denir. Savcılar suçüstü yakalanmıştır, perişan durumdadırlar.
Tutuklama veya tutuklu yargılama bir tedbir. Kişinin suçlu olduğu anlamına gelmiyor. Neden böyle bir tedbire başvuruyor yargı? Çünkü bu kişinin kaçma veya delil karartma şüphesi olduğundan şüpheleniliyor. Bir suç örgütü lideri Aziz İhsan Aktaş, en azından savcılığın ifadesi bu yönde. Aziz İhsan Aktaş suç örgütüne üye olduğu için birçok belediye başkanı şu anda cezaevinde ama örgütün lideri olmakla konumlanan kişi ev hapsinden bile tahliye ediliyor. Fakat burada avukatlara bugün sordum. Etkin pişmanlıktan faydalanmak beraat mi gerektiriyor yoksa bir indirim mi alıyorsunuz? Aldığım cevap dörtte bir oranında bir indirime tabi oluyorsunuz. Yani savcılığa siz kendi suçlarınızı da dahil olmak üzere söylerseniz kendi suçlarınızdan dörtte bir oranında indirim sahibi oluyorsunuz. Yani Aziz İhsan Aktaş bu itirafların neticesinde itiraf ettiği suçlardan beraat etmiş olmayacak. Dörtte bir oranında indirim elde edecek. Çok sayıda şey anlattığına göre e, bu kişinin kaçma şüphesi sizce yok mu? Yani bence en azından Aziz İhsan Aktaş'ın bu haliyle kaçma şüphesi, yurt dışına kaçma şüphesi bulunuyor. Çünkü onlarca yılla yargılanıyor. Yani bu kişi bu haliyle beraat etmesi çok kolay olan bir kişi değil. Nitekim suç örgütü lideri olduğunu savcının kendisi söylüyor. Şimdi bu kişi devletten dört yüze yakın ihale almış. Devletin dışında yerel yönetimlerden, belediyelerden aldığı ihalelerin yüzde yetmişini AK Partili belediyelerden almış. Fakat Aziz İhsan Aktaş yalnızca C H P'li belediyelerle ilgili anlatıyor bir hikaye. Böyle oldu, şöyle duydum, böyle yaptım vesaire şeklinde. E bu da bir vicdanlara, vicdan terazisine sığmayan bir yerin ağır bastığı bir tablo yaratıyor. E tabi davayı siyasileştiriyor bu. Şimdi